Merhaba Yazgi Mutfağı izleyenleri, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Yeni bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizinle lokumlu kurabiyeler yapacağız. Lokumlarımız güllü olacak, kokulu olacak. Ee, bu, bunun için gerekli olan beş su bardağı unum var. Ve su bardağı ölçüm iki yüz mililitre ama bir su bardağını ayırdım. Unumun elemiştim. Şöyle ortasını ayırıyorum. Ortasından iki yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşatılmış tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri, bir yemek kaşığı buğday ya da mısır nişastası, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin. Şöyle su bardağı ölçümle yarım su bardağına yakında sıvı yağım var. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Un fazlaymış gibi gelebilir ama sonra yavaş yavaş o, e, yağ, tereyağı ya da margarin ne kullanıyorsanız unu içine hapsedecek. O yüzden güzelce bir hamur olacak. Hamurumu yoğurdum. Bir beş dakika dinlendirdim. Hamuruma e, dört buçuk su bardağı un gitti. Şimdi bir ceviz büyüklüğünde hamurlar alıp elimle yuvarlıyorum. Şöyle içerisine e, güllü lokum kullanıyorum. Onun için ikiye böldüm lokumlarımı. Şöyle yuvarlak kapatıp avucumun içerisinde şu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi e, birazcık kendilerini toparlamaları için serin bir yerde on dakika dinlendirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yarım saate yakın kontrollü olarak hafif pembeleşinceye kadar kızartacağım. Bu arada benim yirmi tane e, kurabiyem oluştu. Ben lokumlarımı ortadan ikiye ayırmıştım büyük olduğu için. Yani toplamda on tane e, güllü lokum kullanmış oldum.
Kurabiyelerimiz otuz beş dakikaya yakın fırında kaldı. Şu şekilde beyaz, tam beyaz da değil, pembiş de değil. O şekilde pişti. Şimdi bunların üzerine pudra şekeri serperek servis yapabiliriz. Kurabiyelerimiz yemeğe hazır. İnşallah sizler de yapıp beğenirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.